Biliyorsunuz Türkiye'de son zamanlarda beyin göçü çok arttı. Siz beyin göçü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani beyin göçünde hakkında ben biraz belki farklı düşünüyor olabilirim. Çünkü beyin göçünün de olması aynı zamanda göçün olduğu ülkelerde kendi ülkemizin bir şekilde, yani bir konsolos üyesi şeklinde düşünebilirsiniz. Orada temsili, temsil ediliyor, ediyorsunuz. Yani orada yerleşmiş, kalmış, doktor olabilir, mühendis olabilir, akademisyen olabilir, iş adamı olabilir. Bunların hepsi aslında o ülkelerde bizleri temsil eden bir faktör. O yüzden ben bunu bir kayıp olarak görmüyorum aslında. Yani burada yapılabilecek en güzel e, olay e, bu imkanı artırıp e, belki bu insanların bir miktarının geri döneceği yönünde. Mesela Çin'in şu andaki, e, şu anda değil aslında yıllardır yapmış olduğu e, e, taktik budur. E, çok sayıda Çinli öğrencileri kendileri e, normalde support ederekten, hatta okul parasını, desteğini falan vererekten bir sürü sayıda, çok sayıda bir Türk e, Çinli öğrencileri dünyanın her tarafına gönderdiler. Bunların yüzde biri geriye dönmüş olsa zaten bunların büyük bir katkısı var. E, aynı zamanda dediğim gibi e, bir başka faktör de e, bu giden beyin göçünü kayıp olarak görmeyip onlarla bağları sıkı tutmaya çalışmak lazım. Yani nasıl bu insanların e, bilgi birikimini e, kendi ülkemizde de e, bir şekilde aktif hale getirebiliriz. E, biz, e, eşim ve ben ikimiz de profesörüz ve her yıl e, Türkiye'ye birkaç kere gidip e, çok uzun olmasına, çok yorucu olmasına rağmen e, birkaç kez gidip e, üniversitelerde, konferanslarda kendi bilgi birikimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. E, o kendi çalıştığımız alanlarda insanlar nerelerde, neler yapıyor, o bilgi, e, e, karşılıklı bilgi değişimi e, yapıyoruz. E, bence olayı kayıp olarak değil, o giden temsilcilerimizi nasıl Türkiye'ye bağlayıp karşılıklı belki bir proje yapılabilir veya onların bilgi birikimleri kendi ülkemizde e, yaşanır, e, uygulanır hale getirilir diye düşünmek bence daha pozitif.